Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi büyük oyun oynayacağız. Arkadaşlar ee, hani size de demiştim ee, oynayacaktım büyük oyun. Ama hile evini çağıramadığım için oynayamıyorum. Hile evini çağıracağım ama birazdan çağıracağım. O, o gelene kadar üç kez büyük oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oynaya basıyorum büyük oyun arkadaşlar. Çok kötü vuruyor. Arkadaşlar benden büyük de olabiliyor. Bazen de Allah. Direkt kayalım şuraya. Burada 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 burada. Çekti kendisine Jack. Şöyle. Buraya kayalım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, bu videonun gelmesi için bu videoya yüz elli like bekliyorum. yüz elli like gelirse hile hile gelecek yine. Bir de kanalıma abone ol olmayı unutmayın. Ve videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeneceğiz. Mağlup. Yenebiliriz sonsuza. Yenemedik ya. Ama üzülmeyeceğim. Çünkü kupa kaybetmiyoruz.
Şimdi ben arkadaşlar ee, ne almayı düşünüyorum? sekiz bit alacağım. Normalde o olmayacağım bir boss. Olursam da Allah rahmet eylesin. Heh, olmadı. En de güzel boss olayım. Biliyorsunuz sekiz bit oyunun en yavaş. Kapıları örtüyor hepimiz ölüyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi attım buraya şeyimi. Hadi tırrrr yapayım. Dur dur ya gideyim. Yenilirler biz. Hadi vur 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 sık vur. Yenildik ya. Kesin yenildim abi. Arkadaşlar. Yani ee, klip çıkartmayı düşünüyorum. İnemedik. Arkadaşlar bütün videolarımı da kaybettim. Bundan çok özür diliyorum. Beni affedersiniz. Vur vur vur. Ha. Ben üzülmeyeceğim. Çünkü kupa kaybetmiyoruz arkadaşlar. Burada yeni etkinlik gelmiş. Ve dükkan da yenilenmiş. Arkadaşlar ücretsiz kutu var. Evet. Bir dakika.
Arkadaşlar bak toka gitti. sıfır saniye bakta kaldı. Benim, benim en istediğim şey El Bron. Domuz birinci Star Mega Ball. Çok uzatmayacağım. Direkt geçeceğim. Ve bu kez kez de Penny aldım. Arkadaşlar yanlışlıkla elmas kapmaca girdim. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar videonun konusu değil. Arkadaşlar burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Burada iki dakika. Arkadaşlar geri geldim. Elmas kapmacayı kazandık. Büyük oyun gitti. Şansıma ben ya. Neyse arkadaşlar size ayrıntılar anlatacağım. No. Ee, şimdi maçın tekrarını izleteyim size. İlk olarak. Bak. Orada çok şıklı bir hareket yaptım. Evet. Arkadaşlar Tarek'ten korktu.
sekiz kupa aldım arkadaşlar burada. Arkadaşlar size bir de bir şey söyleyeceğim. Hani buralardan ben ne çıkarttım biliyor musunuz? Yok burada değil. Arkadaşlar ben şu kupa yolundan şuradan arkadaşlar buradan ben arkadaşlar kal çıkarttım. Evet arkadaşlar kal çıkarttım. Ama ee, yani çok uzun zaman oldu. Arkadaşlar yani bu ne? Gece oldu zaten, esnemeye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.